TV8'de İlkay Buharalı ile gerçeklerin yeni günündeyiz. Öyle bir gelişmeyle karşınızdayım ki yani hem yüreğim ağzımda hem hemen Ayşegül'e dönmek istiyorum. Şüpheli bir ölüm vakası Rojin. Hiçbir endişemiz yok şüpheli olduğundan. Günlerdir adım adım stüdyoda konuşuyoruz. Dün yayın biter bitmez baba Nizamettin Bey Van Başsavcılığına çağrıldı. Şu an adliyenin önünde muhabir arkadaşım Ayşegül var. Ayşegül merhaba.
İyi yayınlar İlkay Hanım. Evet, sizin de dediğiniz gibi dün baba İstanbul'dan Van'a yanımıza geldi. Sabah saatlerinde babayla beraber avukatları Nizamettin Bey'in eşi, kardeşleri ve oğluyla beraber avukatlarıyla bir görüşme sağladık. Daha sonrasında Sayın Başsavcımız burada aileyle bir görüşme sağlamak istedi. Rojin'in kıyafetlerinin verilip verilmediğini henüz bilmiyoruz. Çünkü saat 11'de buraya geldik. Hala aile içeride bir görüşme sağlıyor. Başsavcımızla beraber aldığımız bilgi şu İlkay Hanım, Rojin'in bu gizlilik dosyasından dolayı baba sürekli kameraları görmedim, kameraları izlemedim diyordu Nizamettin Bey. Ve Sayın Başsavcımız babaya, aileye Rojin'in yurttan çıktığı sahile kadar gideceği bütün kameraları bugün saat 2'de babaya izletecek. Kıyafetlerinin henüz alınıp alınmadığını, alacaklarını bilmiyoruz. Onlar için de bir dilekçe hazırladıklarını öğrendik. Aile şu an hala arkamda görmüş olduğunuz Van Adliye Sarayı'nda başsavcımızla tekrardan bir görüşme sağlanıyor. Yaklaşık 1,5-2 saattir aile içeride. Biz baba Nizamettin Bey'in sesini duyduk. Çok acılıydı. Feryat figandı. Eşi de aynı şekilde, çocukları da aynı şekilde hala içeride bir görüşme sağlanıyor. Burada aldığımız tüm bilgileri yayınımızda size dakika dakika aktarmaya devam edeceğiz.
Şimdi Ayşegül'cüm sana sorularım var. Rojin'in babası Nizamettin Bey içeride, anne Aygül Hanım içeride ve bir kardeş mi içeride şu anda başsavcının yanında?
Evet. Evet, Nizamettin Bey, eşi ve oğlu içeride. Nizamettin Bey'in kardeşleri de burada aynı zamanda. Ahmet Bey, Nizamettin Bey'in kardeşi Ahmet Bey de Sayın Başsavcımızla bir görüşme sağlıyor içeride. Şu an konuşmaları devam ediyor diye biliyoruz.
Feryatları duydum dedin. Yani siz adliyenin dışındaydınız da oralara kadar mı geliyor ses, yoksa adliyenin içine girdiniz bir odanın içinde ve oradan mı ses duydunuz? Ne duydunuz?
Sayın Başsavcımızın odasının biraz ilerisindeydik biz İlkay Hanım. Baba sürekli durun diye ağlayan, o feryat eden seslerini duyduk mahkemede.
Şimdi çok önemli, orada kalsana sorularımız var ama çok önemli bir detay var arkadaşlar.
Başsavcılıkta.
Bu arada Ayşegül, bir sorum daha var. Bize gelen bilgilerde, ihbarlarda şu anda şüphe ve şüphelilerin de içeride olduğu ile ilgili, onların da alınmış olduğu ile ilgili bir bilgi var. Senin böyle bir bilgin var mı? Başka bir yerde başkalarının alındığı ile ilgili, şüpheliler olduğu ile ilgili bir bilgi var mı elinde?
Abi kaldırımda kaldırımda.
Şu an o bilgilere henüz ulaşmadık İlkay Hanım. Biz birazdan tekrardan içeriye girip yeni bilgileri öğrenip size aktarmaya çalışacağız. Ama şu an öyle bir bilgi almadım. Dediğim gibi aile başsavcımızla Van Adliye Sarayı'nda bir görüşme sağlıyor.
Şimdi gelen ihbarlar tabii çok fazla arkadaşlarıma. Onları tek tek soracağım ama Ayşegül bize en doğru bilgiyi verecek, en hakikati söyleyecek. Çok önemli bir şey var. Ayşegül lütfen orada kal. Bakın, olaya bakan savcı değil, başsavcının yanında şu anda. Rojin'in ailesi, annesi, babası. Bunun bir anlamı var mı? Neden sadece kıyafetler teslim edilecek olsa? Seni dinlerken aklıma gelen şey bu. Niye olaya bakan savcıyla değil de başsavcıyla görüşülüyor? Çağrılmış olması ne demek? Hem Orhan Emeksiz'e hem Selma'ya soralım.
Kamuoyuna mal olmuş bir olay. Yayınlarımızla da bayağı ses getirdik. Soruşturma yürüten bir savcı vardır. Var. Yani o soruşturma yürüten savcı da bu görüşmede olabilir. Ama Van Cumhuriyet Başsavcısının özellikle çağırması ya konuyla ilgili önemli bir gelişme vardır. Ya birileri gözaltına alınmıştır. Ya adli tıp raporu çıkmıştır. Ailenin kaldırabileceği bir şekilde onlara anlatma gereği hissediyorlardır. Ya da bir şeylerin teyidi için aileyi oraya çağırmışlardır. Başsavcının aileyle görüşmesi de olaya daha ehemmiyetle yaklaştıklarını, olayın takipçisi olduklarını göstermek amacıyla olmuştur diye düşünüyorum.
Bakın, aile savcının, olaya bakan savcının yanında değil, başsavcı tarafından çağrıldı. Altını bir çizelim istiyorum sevgili Selma. Ya şüpheliler vardır işin içinde diyorsun, alınmışlardır. Ya adli tıp raporu çıkmıştır, telefon kayıtları çıkmıştır.
Ya adli tıp raporu çıkmıştır ve ailenin yüz yüze kaldırabileceği bir şekilde onları anlatmak istemişlerdir diye düşünüyorum. Eminim o görüşmede soruşturma savcısı da beraberdir. Tabii. Van Cumhuriyet Başsavcısı ile beraber. Ya da bir takım bulguları aileye teyit ettirmek için, hani bu Rojin mi, bu onun elbisesi mi, bu onun bilmem nesi mi diye teyit ettirmek için de çağırmış olabilirler. Başsavcının çağırıyor olması da yani yayınlarımızın ses getirdiğini, kamuoyuna mal olmuş bir olayı nasıl sahiplendiklerini göstermek amacıyladır diye düşünüyorum açıkçası.
Şimdi aynı soruyu size de soracağım Orhan Bey. Bu çok önemli.
Burada adım adım yaptığımız yayınlarla emniyet ne kadar titizlikle olayın üzerindeydi zaten biliyoruz. Buraya çıkan gizli tanıkların tekrar ifadeye alındıklarını biliyoruz. Yeni detaylarda ne çıktı? Aile neden şu an başsavcılıkta? Ayşegül, yeni televizyonlarını açanlar vardır. Çok önemli bir gelişme oldu sevgili seyirciler. Bakın günlerdir burada babayla beraber feryat figan sorularımızı sorduğumuz 21 yaşındaki şüpheli ölümle hayatını kaybeden Rojin'in dosyasında çok önemli bir gelişme var. Yayın biter bitmez baba Van Başsavcılığı tarafından dün çağrıldı, gitti. Bugün adliyede. Ayşegül bir de bize bir daha başından anlat. Neredesin şu anda? Ne bekliyorsun şu anda ve neler oluyor içeride?
Dün baba dediğimiz gibi İstanbul'dan Van'a geldi. Biz gece babayı karşıladık. Sabaha karşı da babanın Nizamettin Bey'in eşi de bize eşlik etti. Sabah saatlerinde önce 9.30 gibi Nizamettin Bey'in avukatıyla beraber bir görüşme sağladık. Bütün aile buradaydı. Avukatının Nizamettin Bey'e başsavcımız sizinle görüşmek istiyor diye bir talebi oldu. Saat 11 gibi başsavcımızın, Sayın Başsavcımızın Nizamettin Bey ve ailesi Van Adliye Sarayı'nda başsavcımızla bir görüşme sağladı. Şu an 11'den beri devam eden o görüşme hala içeride aile saat 2'de Rojin'in kamera kayıtlarının aileye izletileceğini biliyoruz. Aynı zamanda kıyafetleri henüz teslim edildi mi edilmedi mi bilmiyoruz. Çünkü baba ve aile içeride Sayın Başsavcımızla tekrardan dediğim gibi bir görüşme sağlanıyor. Bu görüşme ne zaman biter bilmiyoruz ama bittiği an biz içeride tekrardan girip bir aileyle görüşme sağlayacağız. Oradaki bilgileri alacağız. Nizamettin Bey'le burada sizinle beraber bir yayın gerçekleştireceğiz. Öğrendiğimiz bilgileri dakika dakika sizlere de aynı zamanda aktaracağız İlkay Hanım.
Şimdi uzun bir görüşme var. Bakın 11'de başsavcının yanına gidiyor. 2'de kamera görüntülerinin izleneceği belli. İçeride 3 saat sürecek. 3 saat sürecek bir şey olduğu planlanmış. Doğru düşünüyor muyum Orhan Bey?
Doğru, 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 doğru. Doğru düşünüyorsunuz.
Ne olur o 3 saatte içeride?
Yeni gelişmeler olmuş olabilir. Hocamın söylediği her şeye katılmakla birlikte
Neydi bir daha çizelim. Ne olmuş da başsavcılık tarafından çağrılmış olabilir?
konunun bir kere kamuoyuna mal olması zaten hassasiyet gösterdiklerini gösteriyor.
Evet.
Bizzat başsavcının görüşmesi aileyle mutlaka dediği gibi o dosya savcısı da yanındadır, birlikte görüşüyorlardır. Hani onun açıklaması daha yetkili, daha geniş bir şeyi bir ağızdan
Şunu diyebilir miyiz? Çok önemli bir gelişme var.
var olabilir. Yeni görüntüler izletiliyor olabilir. Şu anda yeni bir görüntü alınmıştır bizim bilmediğimiz. Çünkü baba daha önceden görüntüleri izlediğini söylemişti zaten bize. Yeniden aynı görüntüleri izletileceğini düşünmüyorum ben. Farklı bir şeyler olabilir. Bir de Selma hocamın da söylediği gibi adli tıp raporu çıkmış olabilir. Babanın feryatları belki bu yüzden olabilir.
Yani biz şu anda bize orası karanlık. Kesinlikle Ayşegül'ün şu anki yayınını merakla bekliyorum. Yani neler olacak orada bilmiyorum. Saat 2 diye görüntü izleme planlanmış. 2'ye kadar olan kısımda muhtemelen başka bir plan vardı. Onu şu anda görüşme gerçekleştiriliyor. Belki dediğimiz gibi şüpheliler var, şüpheli olaylar var. Bizim bilmediğimiz yeni görüntüler var. Araç belki bulundu. Yani birçok şey şu anda oradan çıkacak sonucu bekliyoruz biz de.
Şimdi sadece kıyafetler teslim edilecek ve görüntüler izlenecek olsa 3 saatlik bir zaman ayrılır
Yok. Hayır.
Almazlar.
mı?
Hayır.
Yok.
Kıyafetlerle ilgili söylediğimiz zaten bir önceki yayınlarda söyledik onu. Kıyafetler anında da teslim edilebilir ama bu tarz şüpheli ölümlerde savcı mutlaka onları alır, inceleme yapar, delil arar onda. Artık numuneler alındıktan sonra da aile çağrılır ve teslim edilir ama böyle bir yöntem izlenmez genelde. Yani alışık olduğumuz bir yöntem değil açıkçası yani.
Babanın feryatlarını duydum dedin ya Ayşegül, bir kez daha bize anlatır mısın? Ne duydun, ne diyordu Nizamettin Bey içeride Sayın Başsavcının yanında? Ne yankılandı koridorlarda?
Bu konunun aydınlatılmasını istiyorum. Ne olur. Lütfen siz de elinizden geleni yapın diye başsavcımıza ailesiyle beraber feryat ediyordu, ağlıyordu. Çok kötüydü baba yani İlkay Hanım.
Of, yanlarında olmak, şu an ellerini tutmak çok isterdim ama sen oradasın Ayşegül. An an takiptesin kameraman arkadaşım Hakan'la beraber. Baba çıktığı anda ya da bir bilgi aldığın anda zaten adliye kapısındasın. Hemen bize bağlanacaksın. Orada kalmaya da devam et. Aklımıza gelen sorularda biz de sana dönebiliriz. Sen de lütfen en ufak gelişmede hemen bizi haberdar et. Çünkü şu andan itibaren aklımız, kalbimiz, fikrimiz seninle. Ben çok önemli bir adım atıldığını, yani çok önemli bir şey olduğuna inanıyorum. 3 saat içeride kalmasından, Sayın Başsavcının yanına çağrılmasından, bütün ailenin orada hazır bulundurulmasından çok önemli bir gelişme olduğunu söyleyebilir miyiz, söyleyemez miyiz?
Kesinlikle söyleyebiliriz çünkü dünkü çağrılarımız, yani bizim yayınlarda söylediğimiz neydi? Mağdur tarafına bilgi verilebilir. Yani tamam, şüpheli bir taraf varsa verilmeyebilir, gizlilik kararı getirilebilir ama mağdur tarafına en azından içini rahatlatacak bir bilgi verilebilir dedik. Apar topar dün yayından sonra hemen çağrılması benim aklımda deli sorular oluşturdu yani şu anda. Acaba ne oluyor orada çok merak ediyorum.
Acaba ne oluyor, şüpheliler ya da başkaları var mı? Ayşegül'e dönüyorum.